Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte oyun hamuru yaptım evde. Bir su bardağı un, malzemeleri bir su bardağı un, bir yarım bardak şey e, tuz, bir de birazcık yavaş yavaş su ekleyeceğiz.
Tuz. Biraz sert olacak değil mi?
Biraz sert olacak yoksa şekli bozuluyor.
Evet.
Şöyle bir şey.
Evet.
Ee,
Şimdi hangi şekilleri yapacaksın?
ben at, fil ya da at yapacağım ama ben at yapacağım.
Tamam.
Çünkü at daha şey böyle şekli belli.
Tamam.
İnşallah çıkar yani, değil mi? Yeter.
Hı hı, yeter yeter.
Siz daha fazla şey e, böyle daha büyük yapmak istiyorsanız şey daha fazla yapabilirsiniz. Yani benim daha var burada. Arkadaşlar ben şimdi bunları fırında kurutacağım ve boyayacağım istediğim şekilde. E, yüz ya da seksen eksi derecede onları da yapacağım. Şimdi şeklimizi veriyoruz. Bunu şöyle düzenleyelim.
Tamam. Fırına verdikten sonra da görüşürüz değil mi Ayza?
Evet anne dur, belki şu bir de sığar. Onu da bir deneyelim.
Tamam.
Şuradan gelmedi. Anne diğer filde yaparken çek. Kapat şimdi.
Tamam.
Tamam, dur. Arkadaşlar merhaba. Şimdi atımızı yaptık burada. Böyle çok tatlı oldu. Şimdi fil yapacağız. Böyle oklavamızla. Siz çekin, sen de yavaşlayalım şöyle. O kadar fazla inceltmeyeceğim ve çok açmayacağım. Zaten bir tane olduğu için sığar bence diye düşünüyorum.
Hı hı.
Şöyle arkadaşlar. Bunu böyle iyice güzelce bastırıyoruz ve buradan bunları güzelce çıkaracağız. Hemen şurada, şuradan şöyle. Aa, olmadı bu. Bir dakika arkadaşlar. Çıksın şöyle, böyle, böyle. Ve arkadaşlar sonuç böyle. Ters mi oldu?
Yok, düz oldu. Fırından sonra boyarken görüşürüz değil mi?
Hı hı. Görüşürüz. Geç.